Herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Bugün çok farklı bir videoyla sizinle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu artık Digiturk'ler iptal oluyor. Yani Digiturk artık Eutelsat değil de Türksat üzerinde yayın alabiliyoruz demek oluyor. Değerli dostlarım, malumiyetiniz bir Türksat var, bir de Eutelsat var. Artık Digiturk'ü Türksat üzerinde kurulum yaparak da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Digiturk çanak antenimiz kırılmış. Bir müşteri çağırdı. Burası bir site, merkezi sistem. Bunu artık kullanmıyoruz. Yeni L N B değiştirdik Türksat için. Artık Türksat sinyali da gördüğünüz gibi sinyal kalitesini de size göstereyim. Gördüğünüz gibi yüzde doksan üç, yüzde doksan dört aralıklı sinyal ve kalitemiz mevcut. Yani sıkıntısız bir şekilde artık Digiturk kutunuzu Türksat üzerinde kurulum yaparak da izleyebilirsiniz. Kolay kurulumuna giriyorsunuz. Kolay kurulumda Eutelsat değil de Türksat'ı seçiyoruz. Kuruluma başlıyoruz. Kanalları yüklemeye başlanıyor. Kanalıma abone olun, videoma destek olun. Bana bu konuda destek olun. Ben de size bu önemli bilgileri aktarmaya devam